Efendime söyleyeyim, Allah'ın rahmet kapılarının açıldığı, bütün kullarının üzerine rahmetini saçtığı ve kullarını bağışladığı, affettiği bir geceden bir gece. Efendim, bugün güneş battıktan sonra ta sabahleyin tan yere ağarıncaya kadar Allah'ın rahmeti yağıyor. Zaten zaten de bazı yerlerde temas etti. Cenab-ı Hak rahmet kapılarını açtığını ve kullarını affedeceğini bildirdiler. Ve Cenab-ı Hak yeryüzü semasına tecelli ettiğini, oradan da kullarına hitap ettiğini, efendim af isteyen, berat isteyen, nimet isteyen, cennet isteyen, cemal isteyen yok mu? Saadet, selamet, afiyet isteyen yok mu? Güç, kuvvet isteyen yok mu? Evlat, nimet, saadet, dünya, iş, eş isteyen yok mu diye Cenab-ı Hak hitap eder. Efendime söyleyeyim, eğer kullar uyanık olur, ayık olur da Allah'ım ben geldim sana, bu gece affımı almak için geldim Allah'ım, senin aşkına yanmak için geldim Allah'ım, feryadı figan kılmak için geldim Allah'ım, <clears throat> sana arzuhal sunmak için geldim Allah'ım, bu gafleti atmak için geldim Allah'ım, rahmetine batmak için geldim Allah'ım, bülbül gibi ötmek için geldim Allah'ım, perde hicabımı açmak için geldim Allah'ım, canda cananımı seçmek için geldim Allah'ım, ab-ı hayatından içmek için geldim Allah'ım, geldim Allah'ım, geldim kapına, ellerimi boş geri çevirme
Hay Allah.
diye onun kapısına geldik bugün, dergahına geldik, boyunlarımızı büktük ve Rabbimizden rahmet talep ediyoruz. Rahmetini talep ediyoruz. Ama rahmetini talep edeceğiz ama aslında önce şöyle bir günahlarımızı göz önüne getireceğiz. Şöyle bir hatalarımıza bakıp, isyanlarımıza bakıp, masivalarımıza bakıp, şehvetimize, şöhretimize, benliğimize, varlığımıza, ücübümüze, riyamıza, şanımıza, şöhretimize, harama, yalana neler yaptıksa, hangi hata, kusur, günah işledikse onları şöyle bir göz önüne getirip Onları göz önüne getirip onlarla beraber Rabbimizin huzuruna çıkıp da Allah'ım geldim işte, sen görüyorsun ya Rab. Ben nelerle geldim, nelerle uğraştım. Sen bana itaat et dedin ama ben kabahat ettim, ben günah işledim, ben nefsime uydum, ben şeytana uydum, ben şu geçici dünyanın cazibesine kapıldım. Ben efendim nefsime aldandım, nefsime esir köle oldum. Senin emir ve ahkamlarını hayatıma tatbik edemedim, yapamadım, tutamadım Allah'ım. Perişan bir halde vaziyette sana geldim Allah'ım. Geldim Allah'ım. Bunlarla senin huzuruna, divanına gelinmez Allah'ım. Fakat ne yapayım? Nereye gideyim? Sığınağım sensin, dayanağım sensin, güveneyim sensin. Af isteyeceğim sensin, arzuhal sunacağım sensin, derdimi yanacağım sensin, <clears throat> dermanları alacağım sensin. Sana geldim Allah'ım.
Hak, hak, hak.
Sana geldim Allah'ım, ne olur beni affeyle. Ne olur geçmiş günahlarımızı bağışla. Demek suretiyle şöyle bir <clears throat> yaptığımız bütün hata kusurlara pişmanlığımızı, nedametimizi, gafletimizi ona bildirip ondan sonra da Ya Rabbi bir daha işlemeyeceğim, bir daha yapmayacağım. Bu gece senin rahmetinin taştığı, rahmetinin coştuğu bir gecede sana söz veriyorum Allah'ım. Rahmet kapılarının açıldığı, cennet kapılarının açıldığı, kullarının üzerine rahmetinin saçıldığı bir gecede sana söz veriyorum Allah'ım. Senin peygamberin ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem işte bu gece başını secdeye koydu, kaldırmadı. Ah ümmetim diye ağladı, gözyaşı döktü. Ümmetinin affını senden istedi, diledi. Ümmetinin derdi için yatmadı, istirahat etmedi. Efendim sabahlara kadar ayakları şişti. Ve ümmetinin bağışlanmasını istiyordu. Ya Rabbi biz de bugün geldik, bağışlanmamızı istiyoruz Allah'ım.
Affımızı, beratımızı istiyoruz Allah'ım. Nimetimizi istiyoruz Allah'ım. Cemalini istiyoruz Allah'ım. Cennetini istiyoruz Allah'ım. Zaten Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cennetini zaten kulları için yarattı, halk etti kardeş. Zaten cemalini sevdiklerine gösterecek. Zaten cemalini efendim Allah deyip ağlayanlara, hüznü keder bağlayanlara, seherde feryadı figan kılanlara, yazı arzu hali sunanlara gösterecek zaten cemalini. Bugün de biz onun cemalini ummaya geldik. Şöyle kardeşler, hatalarımızı, kusurlarımızı, isyanlarımızı toplayıp, sıralayıp, önümüze açıp, onlarla beraber Rabbimizin huzuruna çıkıp, onlara af ve berat talep edeceğiz. Bugün manevi hamama gelmişiz. Bugün manevi kirlerden yıkanacağız, arınacağız, temizleneceğiz. İnşallah sabahleyin tertemiz yeni bir güne başlayacağız inşallah. Ezan-ı Muhammed'i okunsun.
Hak hak.